Özellikle Paris kameraman kardeşimiz buradan çok teşekkürlerimi bildiririm ki çok emeği geçti burada Etbar kardeşimize abimize teşekkürler edelim kardeşimize çok teşekkürlerimi bildiririm ki benim için yani o da ki demeyim yakında kısa zamanda bir klibimizle izlenecek Madem ki ne demek istiyorum, onu hem böyle arzum, Ben ne mutlu ki Azerbaycan kalbına, burada Türk vatandaş kalbına. Hem böyle arzum oldu inşallah zamanla birbirimizi yani daha sevimli, daha aydın. O da ki hem böyle arzum Zamanla yine kliplerimiz kazan. İnşallah. Onu... İlahi sağ ol Perviz. Alın kolum var olsun. En kısa zamanda harda izleyelim bu klipimizi. Siz de DTS Produksiyonu'nda. Youtube'daki en... sitemizde inşallah. Arbaşı, inşallah. Sen de seven arkadaşlarla Cüzde inşallah. inşallah. Ben bunu inanırım. buna da inanırım. Sağ olun size de. Çok teşekkürler. Allah da ekranda gördüğünüz e, bizim ekipmanın şoförü Ramazan abi. Çok teşekkürümüz ederiz. Firuz Elyev RTS Prodüksiyon fotoğrafçısı. Bu klipte de katkısı geçti. Allah ondan razı olsun. Özün de duygu düşünceleri varsa kısaca alalım. Firuz buyur. İnşallah klibimiz kısa bir zaman inşallah izlenme rekoru kırarız. Değerli arkadaşlar, sıklan ustasının Nasr Dağını tamamen gözün <laughs> içinde oldu. İnşallah hastalanmaz. <laughs> Fotoğraflarımızda göreceksiniz o pozlarını. Başarlar yolu açık olsun. Sağ ol. Çok sağ ol. Aynı zamanda Arda Ezili, Rehtese Prodüksiyonda Ezili. Başarlar. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.